Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar slot deniyoruz. Slottayız. Şöyle hızlı yavaştan başladık. Şöyle arkadaşlar 100 TL ile girdik. Bakalım bize free spin hediye edecek mi? Bugün arkadaşlar satın alma yapmadım. Bugün sadece bu şekilde turbo spin kullanıp deneyeceğiz. Fortune of Gıza'dayız arkadaşlar. Bugün vurmaya geldik. Vuracağız, çıkacağız. Güzel bir kazanç elde edersem çekiliş yapacağım arkadaşlar. Instagram adresim sol alt tarafta hayvan.bey. Oradan ulaşıp bana öneriniz olabilir. Site sorabilirsiniz. Ayrıca kasa alımı vesaire yapıyorum arkadaşlar. Rulet de oynuyorum. Zaten yorum kısmına bırakacağım. Orada ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Direkt bilginiz olsun. Gecenin saat 2'si. Ufak sesle müzik dinleyip şöyle bir slot deneyeyim dedim arkadaşlar. Bayağıdır bu oyunu oynamıyordum. Bir farklılık olsun. Bakalım veriyor mu? Şöyle 6x var. Çok güzel. Çok güzel bıraktı. 2.5. 30 lira bir kasayla girdik. Girmiş olduğumuz kasadayız aynı şekilde. Şu an kâra herhangi bir zarar yok ama free spin atarsa arkadaşlar bunda güzel X çarpanı veriyor. Bilginiz olsun. Aşağı bırakmış olduğum sitede arkadaşlar zaten direkt bu oyun var. Direkt girip oynayabilirsiniz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu arada arkadaşlar rulet kısmında çekiliş devam ediyor. Kanala abone olup yorum atmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Şöyle bir güzel bir kazanç edelim arkadaşlar. Çıkalım. Çok zorlamayacağız. Deniyoruz. Paylaşıyorum. Kesin bir kazanç yok arkadaşlar. Slot biraz daha şansa dayalı. Rulet biraz daha bir analiz vesaire yapıp yine kazanma ihtimali biraz daha yüksek. Bilginiz olsun. Şöyle X kaçtı demin. Bir X vardı. Gitti. Hadi oğlum ya, bir free spin gel ya. Bir şeyler yap ya. Bugün arkadaşlar taktik falan denemeyeceğim. Normal 100, 200, 300 diye gideceğim. Güzel bir kazanç verirse zaten direkt çıkacağım. Hiç beklemeyeceğim. Bakalım verecek mi? İzliyoruz. Görüyoruz. Deniyoruz. Evet. Şu an arkadaşlar konuşurken 2,5 lira cebimizden uçtu gitti. Uçtu gitti. Bakalım. Ya yüzde vermeyecek ya. En iyisi arttırmak arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar en iyisi bırakayım. Şöyle 200'e devam edeceğim. Şöyle bir tık artıralım. Taktik demeyeceğiz dedik ama şöyle ufaktan bir atmamız gerekiyor arkadaşlar. Yüzde bir şey vermedi. 200'de bakalım verecek mi? Evet. Başladık 200'e. Hayırlısı gelsin. Bir free spin bize hediye gelsin. Müthiş be. Müthiş be amına koyayım. Değiştir değiştirmez geldi. Çok güzel oldu ya. Çok güzel oldu arkadaşlar. Bakalım kaç tane free spin hediye edecek. Yukarıda 3 var. 6 arkadaşlar. 4 var. 7 yaptı. 3 de aşağıda var. 10 free spin hediye geldi. Güzel arkadaşlar. Ortalamanın üstünde. 8'den aşağı zaten kötü. 8 ve üstü zaten güzel arkadaşlar. Zaten burada en az 9 tane verebiliyor. 10 tane verdi. Ortalama geldi. Kötü değil. Güzel gelmesi lazım şimdi. Güzel gelirse 10 numara olur arkadaşlar. Tadından yenmez. İnşallah gelir arkadaşlar. Deniyoruz. Devam, denemeye devam. 2x kaldı. Evet. Burada arkadaşlar en önemli nokta çarpanın yapışık kalması. 4x var. 4x var. Gelir mi oğlum? Güzel. Güzel. Gelir mi oğlum? Güzel X gelmesi lazım. X gelmesi lazım. Evet. X'leri çağırıyoruz. X'leri çağırıyoruz. Gel oğlum. Hadi oğlum. Vuracağız. Vuracağız ya. Başka çare yok arkadaşlar. Vuracağız. X'in gelmesi lazım. Yapışması lazım arkadaşlar. Hadi oğlum gel. Haydi oğlum gel. Şu an arkadaşlar 7x'imiz var. Güzel sembol gelmesi lazım arkadaşlar. X'imiz yeterli ama sembole ihtiyacımız var.
Gelir mi? Son 2 tane kaldı. Son 2 tane kaldı. Gelmesi lazım. Of, güzel güzel. 4000 lira verdi. Güzel. 10.400, 9400'ümüz var şu an. Son bir tane kaldı. Son bir tane kaldı. Gelir mi? Gelir mi? Çok iyi gelmedi ama fena da ödemedi arkadaşlar. 30'a girmiştik. 40 bin lira bir kasamız oldu. Kasa benim olduğu için arkadaşlar devam edeceğim. Bakalım daha çok vermeye devam edecek mi? Herhangi bir takip kasası vesaire değil. Tamamen kendime ait bir kasa. Eğer güzel bir kazanç elde edersem arkadaşlar çekiliş yapmayı düşünüyorum tekrardan. O yüzden arkadaşlar kanala abone olup yorum atmayı unutmazsanız sevinirim. Ayrıca arkadaşlar sizin takiplerinizi bekliyorum. Hayvan.b Instagram adresim sol alt tarafta zaten mevcut. Süpersin be amına koyayım ya. Müthiş. 200 çok uğurlu geldi. Yine bonus verdi. Bakalım kaç tane free hediye edecek arkadaşlar. Yukarıda yine 3 tane var. Aşağıda 6, 8, 10, 15 free spin geldi. Müthiş geldi. Müthiş. Çok güzel oldu. Çok temiz oldu. Bakalım arkadaşlar 15 free spin'de bize kaç ödeme yapacak? Merakla bekliyoruz arkadaşlar. 37,5 lira kasamız var. Ya 30 dakika girdim. Kafamda böyle ufak bir şey canlandı. 60-70 lira yaparım diye düşünüyordum. Eğer 60-70 lira olursa zaten arkadaşlar çok zorlamadan çıkacağım. Eğer üstü olursa zaten tadından yenmez. Ama 60-70'e kadar zorlamayı düşünüyorum açıkçası. Evet, son 12 tane kaldı. 2x'imiz yapıştı. 3x geldi, 5x oldu. Güzel oldu. Daha çok x gelir mi? Daha çok x gelir mi arkadaşlar? Bekliyoruz. Bekliyoruz arkadaşlar. 2x daha var aşağıda. Çok güzel. Çok güzel oldu. 3500 lira verdi. Öder. Öder. 7x var. 7x var toplam. Sadece güzel sembolün gelmesi gerek derken çok güzel geldi. 6100. Müthiş. 12.000 lira şu an elde ettik. 12.500. Ayrıca 5 free spin var. 3x geldi. Çok güzel oldu. İşte bu çok güzel oldu arkadaşlar. 10.900. 11.900 ödedi. Öf öf öf. Müthiş ya. Çok güzel kazanç elde ettik. Çok güzel ettik. Daha devam ediyor. Daha devam ediyor. 1x daha gelir mi? 1x daha gelir mi arkadaşlar? Zaten bundan sonra zaten arkadaşlar bu x'ler toplandı. Her türlü vuracağız. Of be. Müthişsin be amına koyayım ya. 14.000 lira dedi. 68.000 lira kazandık arkadaşlar. Hedefimi şu an kazandık. Hani kasam harici kazandık. Arkadaşlar çok zorlamayacağım. Kasamız kaç oldu? 30, 82 bin lira, 120 lira oldu kasamız. Çok güzel arkadaşlar. Şöyle 110'da bırakacağım arkadaşlar. Size de çok güzel bir çekiliş yapacağım. Çekilişler arkadaşlar hayvan.bey'de olacak. Bilginiz olsun. Takiplerinizi bekliyorum. Ayrıca arkadaşlar kanala abone olup yorum atmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. 110 bin lirada bırakırım arkadaşlar. Eğer bir free spin daha hediye gelmezse bu şekilde arkadaşlar yavaş yavaş ilerlesin, sıkıntı yok. Çok da bağıramıyorum arkadaşlar. Saat 1.45 gecenin ikisinde slot deniyoruz arkadaşlar. Zaten biliyorsunuz ben sürekli gece deniyorum. Ayrıca arkadaşlar oynamış olduğum siteye linkini bırakacağım. Oradan da sizler de gönül rahatlığıyla oynayabilirsiniz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Evet, evet. Free spin verir ya. Bir tane daha verir ya. Bir kasamız daha patlar ya. Patlar mı? Bakalım gelecek mi? Gelecek mi? Merakla bekliyoruz. Merakla bekliyoruz arkadaşlar. Ama sanki vermeyecek gibi gözüküyor. Ama sıkıntı yok arkadaşlar. 110 oldu zaten kasamız. Arkadaşlar ben kaçıyorum. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Kalın sağlıcakla. Tüm paranızla sakın oynamayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşmek üzere.